Hayır, bir de şöyle dedi, Alişan gitmesin, arabam yok.
Hadi taksimetreye çalıştırdım.
Evet. Hayır, bir de ilk ödülü alanlardan benim için bekledi yani. Allah razı olsun.
Dayak yiyeceğim taksicilerden hadi çabuk.
Sana bir şey söyleyeceğim. Gerçek mi?
Uber'im ben.
Ver bir gitme, tamam mı?
Canım benim. Tamam hadi bekle.
Ece Hanım, hemen ödüller hayırlı olsun diyelim. İki ödül birden. Meslekte 28. yıl ve en iyi magazin
Bir yani evet.
Abi ben çekmeyeyim o zaman ya.
programı ödülü.
Ben
28 yıl da birazcık şey hani fazla bir zaman gibi geliyor aslında ama gerçekten de çabuk geçti ya Sercan, hep birlikte geçirdik bugünleri. Klibi 98'den evvel benim başka programlarım vardı.
Bir tık aşağı indirebilir miyiz?
Güzel. X, Y, Z bütün kuşaklara gidelim diyorum.
Evet, 28 yılı bir özetlerseniz göz açıp kapatayıncaya kadar nasıl geçti?
Alişan çok güzel söyledi. Ben dedi hiç işte hiç pot kırmadan, hiç işte yanlış bir şey yapmadan bugünlere geldim falan diyor. Ben de potlar üzerine potlar da var. Ama kredim fazla çünkü ben evlerinde birçok insan büyüdüm, evlerine girdim. O yüzden hani beni yakından tanıyorlar artık. Neyi, nasıl hissettiğimi, ne yaparak, ne yaptığımı biliyorlar. O yüzden de o krediyi yanlış kullanmamaya devam edeceğim inşallah.
Büyüdüm ve evlerine girdim dediniz ama hala TV8 ekranlarında Gel Konuşalım'la birlikte girmeye de devam ediyorsunuz.
Aynen.
Ve bir ödül de Gel Konuşalım'a gitti.
Aynen öyle. Ekibe çok teşekkür ediyorum. Biliyorsun biz bir ekibiz ve muhteşem gidiyor her şey. Yani reytinglerimiz çok yerinde.
Evet.
Çok güzel her şey. Eğleniyoruz ya. Aslında ben şey sevmiyorum artık. Televizyon programlarında böyle dramatik şeyler izlemeyi sevmiyorum. Kendi yaşadığım bir takım travmalardan dolayı da hep eğlenceli şeyler olsun istiyorum. O yüzden biz her sabah enerji vermeye devam edeceğiz inşallah.
Bu enerjinizle birlikte artık şöyle deniliyor, müthiş ikili deniliyor sizin için.
Ay iyi geceler. Evet, Nur Tuba'yı da çok seviyorum.
Evet.
Buradan bu ödül hepsine gitsin.
Bugün yanınızda değil ama kameramız aracılığıyla Nur Tuğba Hanım'a buradan bir mesaj yollayalım o zaman.
Nerede şimdi?
Evet.
Nur Tuğba, Nur Tuğba, bir dur Tuğba. <laughs>
Taksimetrede çalışıyormuş. Alişan Bey'i fazla da bekletmeyelim o zaman.
Evet, gideyim, gitmeden. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Bay bay.
Çok sağ olun.